Arkadaşlar yine sesimi değiştirebiliyorum. Ha ha ha. Siz değiştiremezsiniz bence. Evet, soygun haritasına geçtik arkadaşlar ve devam ediyoruz. Ah.
Şimdi Crow'la acaba nasıl bir teknik yapacağız? Merak ediyorum. Başladı arkadaşlar, gidelim. Bir de Crow'un hareketini koyalım. Evet. Vurduk. Oo. Şeyi max'mış Edgar adamın.
Bazı var. Bazı bana çok vuramaz ya. Vurdu arkadaşlar. Oo, Edgar var. Bir iki vurdum mu gider herhalde. Gitmedi. Neyse arkadaşlar biz hallederiz. Sorun yok. Diyeceğim de öldüm herhalde. Öldüm evet. Bazıları nasıl öyle alıyorlarsa.
Evet gidelim. Açağı yapacağım da arkadaşlar olmuyor. Hayır öleceğiz. Hayır ya öldük. Evet öldük arkadaşlar. Keşke ölmeseydik. Hemencecik yenilgi oldu arkadaşlar. Ee, şimdi soyguna geçelim. Edgar'la mı oynasam Hacca'yla mı? El Primo'yla mı oynasam? El Primo'nun kostümü bunlar arkadaşlar. Benim bir hesabım daha var arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim. Bekleyelim açılmasını. Evet arkadaşlar açılıyor. Bunlar kim? Yasin Pro Bobby benim işte. Arkadaşlar Bobby fanı olanlar videoya abone olup like atabilir mi? Bence Hatça ile yaparız oradaki. Veya kaybettik gibi arkadaşlar. Ben El Primo ile arkadaşlar ben El Primo ile çok iyi oynayamadığım için yirmi iki rütbe diye şimdi çok iyi oynuyorsundur falan diye demeyin. El Primo ile arkadaşlarımla falan kasıyorum. Arkadaşlar Franklin de iyi oynuyor karşı takım. Karşı takım da iyi, bizim takım da iyi. Ama çok da değil arkadaşlar. Şimdi El Primo'nun hiper şarjı da olsun. Direkt alacağım.
Direkt mi atlayayım? Orada mı? Direkt doldurup direkt at. Doldu zaten. Hayır. Heh. Atladım arkadaşlar. Bak ya, bir tane öldürdü arkadaşlar. Herhalde hepsinin hiper şarjı yok. Herhalde yok arkadaşlar. Can veriyor da ya. Aldık arkadaşlar. Hemen uçalım. Herhalde maçı aldık, evet. Almadık arkadaşlar ya.
Tüh. Okey diyelim, geçelim, çıkış diyelim. Şimdi hmm, ne yapsak? Bu ne yapacaktım? Evet. Arkadaşlar grubumuzda böyle arkadaşlar, gelenler gelebilir. iki bin iki yüz kupayı geçebilirseniz gelirsiniz. Benim arkadaşlar iki hesabım var. Biri öbüründe birazdan açacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar Brock'a yeni bir şey gelmiş. Karakter gibi bir şey. Güncellenmiş yani. Sonra Buster'ın var arkadaşlar. Sonra Sam'ım var. Arkadaşlar ben Sam'la çok kötü oynuyorum. O yüzden hiç oynamıyorum arkadaşlar. Aa, ne alaka restet bir şey. Arkadaşlar şey öyle değildi. Ay demine bir şeydi. O neyse. Öyle olmuş arkadaşlar. Bu hesapta arkadaşlar güzel bir şey var bir de. Ama Restet Body Red Box mu? Hesabıma biri girmiş herhalde arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. En sevdiğim savaşçı Leon ama El Primo'da yapabilirim. El Primo'yu da seviyorum. Bence de. Bundan sonra bir El Primo. Bakın Piper böyle. Karakteri de böyle. Arkadaşlar. Bir de de bunlar var. Lollipop Bibi, Zalim Bibi, Bekçi Bibi ve Bibi. Normal. Griff var. Mandy falan var arkadaşlar. Lola var. Gene var. Max var. Buzz var.
Öyle arkadaşlar, bu bana seksen dokuza veriyordu. Bende de yüz yirmi dokuz mu ne vardı? Alabilirdim ama almadım arkadaşlar. Ama öbür hesaptaydı. Arkadaşlar karanlık Chester çok güzel. Çok ucuza veriyordu. Ben de aldım. Kızıl Şövalye'nin nereden geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Turbo Max oynayalım. Soygun olmasın. Tek hesaplaşma olsun. Ama şunu hala anlayamadım arkadaşlar. Adı değişmiş. Arkadaşlar birazdan kodumu göstereceğim size gelmeniz için. Arkadaş olarak. Her sunucuya bağlanılıyor. Geri hesabıma geri döndüm. Burada da farklı. Orada da farklıymış arkadaşlar. Arkadaşlar şu şarkı nasıldı? Mega kutu açtım bir şey vardı böyle. Leon Spike'dan çıkardım diyordu. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar. Bilenler bilir. Şimdi etkinliklerin hepsinden beş X P'mizi alalım arkadaşlar. Şimdi Leon var. Leon'u güçlendirmeyelim de. Tüh be, olmuyor arkadaşlar. on bir yapsaydım şeyde oynardım. Ee, bir tane etkinlikte. Buna girebilirdim. Param da yetmiyor ki bunlara. bin dört yüz kırk dört param var. Takım kursam yok. Tek hesaplaşma yapalım, gelelim. Bence net birinci oluruz arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Evet, maç başlıyor. Futbol sonsuz mu? M T L kral mı? Hangisi daha iyi? Ah be, Dale geldi. Carmen işte arkadaşlar. Ee, bunu almam lazım. Alacağım. Ya git burada. Git. Heh. Şu ikisini de alalım. Beleşe. E, enerjimiz geldi. Tamam. sekiz yüz altı vuruyorum artık. Şimdi kaç vuruyorum acaba bakalım. sekiz yüz altmış dört. İyi. Çok da kötü değil arkadaşlar. Bunu alırım. Yani. Orada. Hayır, öleceğim arkadaşlar. Oh, kaçtım arkadaşlar iki. Orada mı? Bence alırım ya. Evet, aldık. Birinci olduk arkadaşlar.
Artı on kupamızı da aldık. Kaç kupayı? Evet, Surge'un kızgın şey çıktı. İşareti. Arkadaşlar burada haberlerde de bir tane favori Belle'nin kostümü hangisi diyor. Yani bir tane kostüm gelecek arkadaşlar. Ve birinci olan geliyor herhalde. yüzde kırk birlik. Arkadaşlar yeni bir şey geldi. Burada gördüğünüz gibi Berry yazıyor. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi seksen elmas falan veriyormuş arkadaşlar. Ama para ödememiz gerekiyor. Ödemeyeceğim. Çünkü ödemek istemiyorum. Ee, böyle şeyler falan var arkadaşlar. Burada kodu girin, içerik destek diyor arkadaşlar. Buraya ninja yazabilirsiniz veya usta. İkisi de destekleniyor. İkisi derken arkadaşlar birini desteklerseniz arkadaşlar öbürünü desteklemek isterseniz söylemedim az önce. Öbürü siliniyor. O kişiyi desteklemiş oluyorsunuz. Şimdi biz yine birinci oluruz bence. Arkadaşlar. O Tara. Bizi tarıyor arkadaşlar. Çok komik bir espriydi. Vuramadım. Heh, aldım. Ama bende iki tane olması lazımdı. Arkadaşlar inşallah yeni bir güncelleme gelebilir. on beş Temmuz'da geliyormuş. Ve niye gelebilir dediysem. on beş Temmuz'da Mega Kutu etkinliği gelecekmiş benim bildiğim. Ee, şimdi bunu koyduktan sonra da geri buraya ışınıyor arkadaşlar. Öyle bir özellik varmış. Daha yeni gördüm. El Primo herhalde bize vurmayacak. Vuruyormuş. Ama vurmuyor çok. Hadi alalım. Kaçtı. Hadi ya. Aldık mı? Yok. Tam burada. Evet aldık arkadaşlar ve birinci olduk geri. Şimdi on X P'mizi de alalım. Toplam kaç oldu? yetmiş sekiz X P. Arkadaşlar benim kupam şu anda altı bin olmak istiyorum yani. Benim kupamla yedi bin beş yüz şu olan. Bir de en sonuncuya bakmak istemiyorum. Çünkü uzun sürüyor arkadaşlar. Böyle şu anki kupam beş yüz yirmi ay beş bin iki yüz doksan yedi, öbürü de beş bin iki yüz doksan yedi arkadaşlar.
Brock'a yeni şey gelmişti. Benim şeyim de bu arkadaşlar. En sevdiğim savaşçı Brock. Leon da var ama Brock'u daha çok seviyorum arkadaşlar. Ama El Primo'dan değil. El Primo daha iyi arkadaşlar bana göre.
Evet, şeyler falan var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan beni ekleyebilirsiniz. Böyle bekliyorum zaten sizi. Arkadaşlar benim buradan ekleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.